Çözüm sürecini konuşacağız değerli izleyiciler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Çözüm Sürecini Değerlendirme Komisyonu bildiğiniz gibi çalışıyor. Çözüm süreci kapsamında Ira ve ETA'yı da mercek altına almaya hazırlanıyor. Komisyon Ira ve ETA örneklerini incelerken bu konuyla ilgili olarak eski İngiltere Başbakanı Tony Blair, İRA'nın siyasi kanadı Sinn Féin'in lideri Gerry Adams gibi dönemin önemli aktörlerini de dinleyecek komisyon üyeleri. Ankara stüdyomuzda Ira ve ETA örnekleri üzerine yıllardır akademik çalışmalar yürüten bir isim. Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi ve Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Profesör Erol Kurubaş var. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Ira ve ETA örnekleri yıllardır bu sorunun çözümünde hani hep başvurulan örneklerden bir tanesiydi. Daha doğrusu referans gösterilen örneklerden bir tanesiydi. Tartışmalar oluyordu bununla. Aynı değil, onların durumu farklı, bizimki farklı deniyordu ama nihayetinde bir sorunun çözülmesi açısından atılan adımlar bakımından herhalde komisyon bir inceleme yapacak. Siz de bu konunun uzmanlarından bu konular üzerine önemli çalışmalar yapan bir isimsiniz. Nasıl buluyorsunuz bu konuyla ilgili Ira ve ETA'nın önde gelen isimleriyle komisyonun görüşmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi kuşkusuz Türkiye'de 1990'ların başından beri bu soruna bir çözüm arayışı hep düşünüldü ve burada kendi önümüzü görebilme adına uluslararası deneyimlerden yararlanma hep düşünülen bir konuydu ve yanlış da bir yaklaşım değil kuşkusuz. Bu bakımdan da hem en popüler olan hem de büyük ölçüde çözüme ulaştırılmış olan Kuzey İrlanda ve Bask sorunları ve bu bağlamda Ira ve Eta örnekleri üzerinden bir PKK ve Kürt sorunu okuması yapıla gelmiştir 90'lı yıllar boyunca. Tabii itirazlar da beraberinde geliyordu hep. Çünkü bunlar arasında benzerlik olduğu kadar farklılıklar da var deniliyordu. Şimdi burada kuşkusuz mukayeseler yapmak, dünyadaki farklı deneyimleri göz önüne almak, incelemek son derece aydınlatıcı olabilir. Gideceğimiz yolun nereye çıkabileceğine dair son derece aydınlatıcı olabilir. Fakat burada mukayese tekniği açısından mutlaka göz önüne alınması gereken birkaç hususa özellikle dikkat etmek ve Türkiye özelinde Kürt sorununun ve PKK'nın silah bırakması olgusunu bu çerçevede anlamlandırmak ve okumak çok çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü Oralara bakılarak ortaya çıkartılan reçeteler hakikaten bir hastalık tedavisinde kullanılan reçete gibi algılanabiliyor ve aynen taklit edilme gibi bir yanlışın içerisine düşülebiliyor.
Hataya düşülebiliyor.
O nedenle bir kere mukayese yapacağımız örnekler kuşkusuz örnekler Türkiye'deki sorunla büyük oranda benzerlik gösteren örnekler olması gerekiyor. İkincisi, benzerlikler kadar farklılıkların da mutlaka altının çizilmesi gerekiyor. Sağlıklı bir yol haritasını ortaya koyabilmek açısından ve
Benzerlikler hususunda neleri söyleyebiliriz Sayın Kurubaş? Bunu nasıl yorumlarsınız? Yani mesela İrlanda sorununu biliyoruz. Yani İngiltere'nin tavrını, tutumunu ve bölge ikiye bölünmesini, bunun nedeniyle İRA'nın çıkmasını gibi. ETA'da işte Bask bölgesinde yer alan bir durumdan bahsediliyor. İşte Fransa'yı da kapsayan, İspanya'yı da kapsayan. Benzerlikleri nasıl kurguluyorsun? Neler söyleyebilirsiniz bu sorunun çözümünde benzer olan noktaları?
evet. Şimdi bana kalırsa sorunun özüne ilişkin çok az benzerlik var. Çünkü Kuzey İrlanda sorunu, ki onun esası İrlanda sorunu olarak 1900'lerin başından beri, hatta 1800'lerin sonundan beri İngiltere'nin başını ağrıtmıştı.
Kesinlikle.
Bir kere orada sorunun ortaya çıkışı toprak üzerinden. Dikkat ederseniz biz Kuzey İrlanda sorunu diyoruz oradaki soruna.
Evet.
Türkiye'deki sorun daha çok Kürt sorunu üzerinden, yani kimlik üzerinden. Kuzey İrlanda sorunu bir egemenlik ve toprak sorunu olarak ortaya çıkmış olan bir sorundur. Yani bu iki sorunun bir kere doğası çok benzer gibi görünen, yani bir etnik sorun. Evet, tartışmasız bir etnik sorun türüdür bunlar ama sorunun doğaları birbirinden çok farklı, çıkışları itibariyle toprak sorunu ve kimlik sorunu.
Hatta biraz da din var sanki, değil mi İrlanda'nın kendi arasında?
Toprak sorununu egemenlik paylaşımıyla çözebilirsiniz ancak. Fakat tabii ki, tabii yani kuşkusuz, yani onu besleyen yani o kimliğin unsurları açısından farklılıklar da söz konusu.
Evet, evet.
Yani İrlandalı Katoliklerle Protestan kralcılar arasındaki bir sorundan bahsediyoruz ama sonuçta sorunun çözümüne odaklanıldığı yer buradaki toprağın kim tarafından nasıl yönetileceği sorunudur. Yani bir haklar meselesi daha tali bir mesele olarak 20. yüzyılda Kuzey İrlanda sorununda kendini göstermiştir. Türkiye'deki Kürt sorununda ise <clears throat> haklar meselesi her zaman için hep en önemli konu ola gelmiştir. Egemenlik paylaşımı ise hiç düşünülmemiş olan bir konu, ta ki 1980'lerde PKK Bağımsız Birleşik Kürdistan idealiyle eylemlerine başlayana kadar. Yani bu sorunun özünü oluşturan bir durum değil. Bu farklılık bizim çözüm yolumuzu aydınlatması açısından çok çok dikkat edilmesi gereken ama biraz fazlasıyla ihmal edilen bir farklılık gibi geliyor bana. Öte yandan Bu iki sorun arasında yani ben benzerlikleri vurgulamaktan ziyade açıkçası farklılıkları vurgulamanın daha anlamlı olduğu kanaatindeyim.
Evet.
Çünkü benzerlikler konusunda zaten yeterince şey söylendi. Şimdi bakınız, Kuzey İrlanda sorununun biz şu anda çözüm sürecinde birazcık Kuzey İrlanda'ya gözümüzü dikmemizin nedeni öyle bir yöntemle, yani İngiltere'nin İRA'yı silahsızlaştıran, silah bıraktıran ve Kuzey İrlanda sorunu bu eksende yöntem.
Yani müzakere metodunu belki örnek almak gerekiyor değil mi Sayın Kurubaş? Evet.
Hayır, ona değil de şuna dikkat çekmek istiyorum.
Nedir?
İzlenen yöntem açısından bir bakış sergileniyor. Fakat izlenen yöntemde de çok ciddi farklılıklar var. Bakınız, Kuzey İrlanda örneğinde 1997'de bir Hayırlı Cuma Anlaşması imzalandı. Bu bir uluslararası anlaşmaydı. Yani İrlanda Cumhuriyeti ile İngiltere arasında yapılmış ve Kuzey İrlanda'daki siyasi oluşumları da dahil eden bir uluslararası anlaşmaydı. Ve bu anlaşma yapıldıktan sonra o anlaşmanın gereği olarak egemenlik, statü, efendim haklar meselesi uygulamaya geçirilmiştir. Yani önce üzerinde uzlaşılmış konular var ve bu son derece meşru bir temelde yükselmiştir. Çünkü söz konusu anlaşma her iki tarafın, yani Kuzey İrlanda'da ve İrlanda Cumhuriyeti'nde referanduma sunulmuştur. Referandumdan Kuzey İrlanda'da %71, İrlanda Cumhuriyeti'nde %94-95'lik bir oy çokluğuyla kabul görmüştür.
Kabul edilmiş.
Dolayısıyla bundan sonrası uygulamayla ilgili ki o uygulama yaklaşık 10 yıl sürmüştür. 2007'ye kadar nihai hal devam etmiştir, yani nihayetlendirebilmiştir süreci. Şimdi bizdeki duruma dikkat ederseniz uzlaşıyla uygulama paralel yürütülüyor. Yani bir konuda uzlaşı sağlanıyor ve hemen uygulama yönelik çok kısa zamanda, yani çok fazla o adımlar sindirilmeden bir süreç yaşanıyor. Ve bu yapılırken de bu Kuzey İrlanda örneğine göz kırpılıyor gibi geliyor bana. Şimdi bu 10 yıllık uygulama sürecini siz 1-2 yıla sığdırarak işte PKK'ya silah bıraktırıp onun üzerinden Kürt sorununu çözmeye çalışırsanız, yani bu fazlasıyla iyimser bir bakış gibi gelir. Yani tabii ki şunu eleştirmiyorum. Yani burada bir zaman baskısı var. Türkiye'nin bu sorunu çözmede gerçekten çok geç kaldığını bir kere tespit etmemiz gerekiyor.
Evet, yani biraz sanki ondan kaynaklanan bir durum gibi Sayın Kurubaş.
O nedenle hani yapılabilecek tercihler arasında,
Yani bunca zamandır gelmiş.
evet.
Mesela İRA örneğine ya da ETA örneğine baktığımız zaman
Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey,
Bir şey daha ekleyeyim Sayın Kurubaş. İTA ve ETA ve İRA örneğine baktığımız zaman orada o başkaldırı süresince ölen ya da bundan mağdur olan insanların kümülatif sayısıyla Türkiye'deki durumu kıyaslanamayacak kadar fark var arada. Böyle bir evlerine ateş düşen ailelerden bahsediyoruz. İkincisi, Türkiye zaten hani geriden gelen bir yarışı devam ettiriyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla belki bunun da baskısı herhalde bu sürecin daha da kısalmasına yönelik istekleri kamçılıyor gibi sanki.
Bu istekleri kamçılıyor ama aynı zamanda riskleri de artırıyor. Yani bunu görmemiz gerekiyor.
Elbette ki. Elbette ki.
Ölçeğin büyüklüğü son derece önemli. Yani orada 36 yıllık bir mücadele sonunda ölen insan sayısı 2000. Türkiye'de ise yaklaşık 30 yıllık PKK geçmişi dikkate alındığında ölen insan sayısı 40 bin civarında. Yani bir kere ölçek çok büyük bir ölçekten bahsediyoruz. Ülkenin genel refah ve istikrarını çok köklü bir biçimde etkileyen bir sorun Türkiye açısından. Bir de şu farkı da çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. İngiltere bir Avrupa Birliği üyesi olarak Avrupa Birliği çatısı altında bu sorunu çözerken Türkiye Orta Doğu sorunlarının üzerine üzerine geldiği bir konjonktürde ve son derece güvensiz, yani bölgesel gelişmeler açısından söylüyorum, son derece güvensiz bir ortamda bu sorunu çözmek gibi riskli bir işe adım atmış durumda. Yani bu farklılıkları bu şekilde okumak son derece önemli. Demokratik bir süreç içerisinde istikrarlı bir yapıda güçlü bir uluslararası destek, AB'nin ve ABD'nin Kuzey İrlanda sorunundaki iradesini hiç unutmamak gerekiyor. Türkiye'de bu iradeleri yeterince göremiyoruz. Kaldı ki Türkiye'nin kontrol edemediği bir İran, Suriye ve Irak faktörü olduğunu da mutlaka dikkate almamız lazım. Bunlar her biri birer risk faktörü olarak kaydedilmeli ve çözüm sürecinde bunlar dikkate alınarak adımlar ilerletilmeli. Yoksa Kuzey İrlanda sorunu yani öyle birebir bakıp da tamam orada şu yapılmış şimdi biz de bunu yapalım diyemezsiniz. Örneğin bir örnek vermek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Hayırlı Cuma Anlaşması'nın zaten kısa bir anlaşma, onun bir maddesi normalleşme ve güvenlik konusunda devletin uyguladığı bir takım politikalardan vazgeçmesi üzerine kurulu maddelerden bir tanesi ve buna paralel olarak da İran'ın silah bırakması söz konusu. Şimdi Türkiye'de bizim şu anki konjonktür içerisinde Güneydoğu Anadolu'yu dikkate alarak, yani hem Irak sınırını hem özellikle Suriye sınırını dikkate alarak burada güvenlik önlemleri konusunda devletin genel politikasında çok radikal bir değişikliğe gitmesi çok mümkün olmayabilir. Bu PKK tarafından veyahut da Kürt siyaseti tarafından Yanlış da yorumlanabilir, riskleri artıran bir unsur olarak da görülebilir. Yani bu son derece çarpıcı bir durum. Yani orta ve orta vadede Türkiye'nin buradaki güvenlik atmosferini normalleştirmesi bölgesel konjonktürün normalleşmesiyle paralel olması gerekiyor. Eğer bölgesel konjonktür bu şekilde çatışmacı devam ederse siz mesela buradaki barışçıl bir toplumdaki güvenlik önlemlerine endeksli bir normal güvenlik politikası izleyemezsiniz.
Evet.
Bu son derece önemli bir fark olarak kaydetmemiz gerekiyor.
Peki riskleri bir anlamda satın aldı, öyle diyelim. Hani ekonomik anlamda konuşursak, ekonomik terimlerle konuşursak Türkiye bu riskleri elbette göze alarak bu yola çıktı.
Evet.
Çünkü nihayetinde Türkiye bir noktaya geliyor ve bu terör her zaman ayağına bağlı ağır bir taş olarak yükselmesini, yukarıya çıkmasını engelliyor Türkiye'nin. Bir de böyle bir vahim durum söz konusu. Bütün bu riskleri satın alarak, bütün bu riskleri göze alarak Türkiye bu adımı attı. Gelinen noktaya baktığımızda da sanki o hani riskli bölgelerden sorunsuz bir şekilde geçti gibi gözüküyor. Tabii süreç bitmedi. Elbette ki bu riskler bu süreç bittikten sonra bile belki bu kadar olmasa da yine devam edecek ama şu anda bulunan noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bütün bu risklere rağmen gelinen noktayı.
Şimdi bir kere sorunun çözümü konusunda bir taraflar açısından bakıldığında güçlü liderlik söz konusu. Yani hem hükümet tarafı konuyu hakim pozisyonda hem de PKK'nın ve Öcalan'ın örgütüne hakim bir pozisyonda olması önemli sürecin selameti açısından. İkinci olarak tarafların sorunu çözme iradesinde son derece kararlı bir yaklaşım sergilediklerini görüyoruz. Bu da işin zaten olmazsa olmazlarından bir şart ve burada olumlu bir durum söz konusu. Adımlar oldukça hızlı geçiliyor. Aşamalar, beklenen şeyler aylarla ifade ediliyor. Yani bizim normalde yıllarla belki söyleyebileceğimiz pek çok şey aylarla ifade ediliyor ve gerçekten de bir ilerleme söz konusu. Elbette ki karşılıklı güvensizlikler var fakat dikkat ederseniz açıklamalar, yani hem Kürt siyasetinden gelen açıklamalar açısından hem hükümet tarafından gelen açıklamalar son derece iyimser, olumlu bir atmosfer oluşturmaya dönük. Şimdi bu genel havaya bakıldığında yani bu iş iyi gidiyor diyebiliriz tabii ki. Ve umalım da tabii ki öyle gitsin.
Evet.
Fakat her şey yani çok çabuk değişebilir. Yani bu kadar her şey eğer çok çabuk iyi gidebiliyorsa her şey çok çabuk da kötü gidebilir. Bu kırılganlığı mutlaka göz önüne almak gerekiyor.
Evet.
Ve burada Kuzey İrlanda sorunuyla mukayese yaparken gözden kaçmaması gereken şey, Çözümün içeriğine ilişkin şeyleri şu anda konuşmayı çok erken buluyor herkes ama çözümün nereye gideceğine dair kafalardaki o istifhamın giderilmesi çözümün selameti açısından bence son derece önemli bir olgu olarak kendini dayatıyor.
Evet. Tabii az önce siz de bahsettiniz, kırılgan bir ortamda yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermesi endişesiyle çok fazla da bu konuyla ilgili açıkçası enforme edilmiyor. En azından biz medya ya da hani halk belki belli bir süre sonra bu enformasyon da yapılacak. Sayın Kurubaş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, kıymetli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.
İyi yayınlar, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kurubaş'la değerli izleyiciler çözüm sürecini konuştuk. Erol Kurubaş'la İrlanda ve İRA modeline, İRA ve ETA modeline karşı birebir uygulanmasının yanlışlara yol açabileceğini ifade etti ki komisyonda zaten yöntem üzerinde ya da konuyla ilgili bilgilendirme anlamında Gary Adams, İran'ın siyasi kanadı Sinn Féin lideri Gary Adams'la ve İngiltere'nin eski Başbakanı Tony Blair ile görüşeceğini açıklamıştı konuyla ilgili. Gündemdeki diğer